Ne güzel gülmüşsün.
Ne güzel gülmüşsün.
Neyse. Hangi fotoğrafı seçeceksen seç. Sen seçecekmişsin sonuçta. Fotoğraf bekliyorlar.
Bu olsun.
Aslım sen burada mıydın? Ben de her yerde seni arıyorum.
Ne vardı Fatih? Çalışıyoruz.
Biz de aslında çalışacağız da bir işimiz var.
Şu an çalışıyoruz. Başka zaman. Aslım sen bu fotoğrafları ajansa gönder.
Ozan Bey pardon. Gölbaşı'ndaki toplantıya gidecek misiniz? Haber bekliyorlar.
Evet. Aslım'la beraber gideceğiz.
Peki efendim.
Ya da Tuğba Hanım. Vazgeçtim. Biz gitmeyelim. Nasıl olsa Fatih Bey gidecek.
Elbet bir gün babamdan kalan her şey gerçek sahibi yani bana geçecek. O zaman bu yaptıklarının hesabını vereceksin Ozan Efendi. Görürsün sen.
Ozan odasında mı?
Evet odasında. Ama birazdan çıkacaklar. Nişanlın yine iş bahanesiyle Aslım'ı yanına almış. Gölbaşı'na gidecekler.
Bizim de elimiz armut toplamıyor herhalde. Biz niye gitmeyelim?
Plakadan haber var mı? Çok önemli. Sibel Hanım'ın yalanlarını ispatıyla ortaya çıkarmam lazım. Aslında kavuşmamın tek yolu bu. Elinizi çabuk tutun.
Berçin ve Fatih yoklar. Neredeler?
Toplantıları var. Sen ne diyecektin?
Ajansı aradım. Fotoğrafları yolladım. Haftaya çarşamba toplantı yapmak istiyorlar. Fatih ve Berçin için de uygunsa onaylayacağım.
Onlar için uygundur. Benim için de uygun. Aa,
Ah,
bugün Yağız'ın doğum günü.
bugün Eylül'ün de doğum günü.
Ee, gelecekler demiştim. Neden hala gelmediler toplantıya bunlar?
Ozan oyun oynadı. Aslında baş başa kalmak için hiçbir fırsatı kaçırmıyor.
Hmm. Aslım'ın başının altından çıkmıştır o. Ozan öyle şey yapmaz. Ben ona canımdan bir parça verdim. O beni seviyor.
Berçin yeter. Bak ikimiz de gerçeği biliyoruz.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Sen Ozan'a böbreğini falan vermedin.
Saçma sapan konuşma. Ben Ozan'a canımdan bir parça verdim. Hayatımı feda ettim.
Berçin tamam. Bak karşında çocuk yok. Her şeyi biliyorum ben. Sen Ozan'ı istiyorsun. Ben Aslım'ı istiyorum. Yolumuz aynı. Eğer kazanmak istiyorsak birlikte olacağız.
Tamam.
Neden böyle oldu hiç anlamadım. Birbirlerini öyle seviyorlar ki. Eylül kuş gibi titriyordu.
Yağız Eylül'e bakarken gözlerinde bir ateş vardı. Bir yangın.
Bir dokunsalar birbirlerine her şey çözülecek sanki. Bir daha hiç ayrılmayacaklar.
Aslım, gel biz onların yerine dilek tutalım. Bir dilek tutalım. Mucizeler kendiliğinden olmaz. Kalbin ta içindedir mucizenin kendisi. Ateş gibi yanan gözlerde, acıdan kavrulan bedenlerdedir mucizenin ta kendisi. Bir dilek tutalım. Kalbi birbiri için atan, birbiri için yanan herkes için bir dilek tutalım.
Kimse sevdiğinden ayrı kalmasın.
Mucizeler gerçek olsun. Hadi.
Efendim Musa. Buldun mu plakayı? Araç kiralık mıymış? Kimin adına kiralanmış? Tamam. Bu bilgi bana yeter. Görüşürüz. Şimdi işim bitti Sibel Hanım. Şimdiden dilekler gerçek oldu bile.
Ne? Ne oldu?
Hiç boş ver. Ben çıkıyorum. Eylül'ü Yağız'ı bilmem ama bizim kavuşmamız yakın sevgilim.
Ozan! Şimdi Eylül'le konuştum.
Ayrılmışlar. Ben de Yağız'ı aradım doğum gününü kutlamak için.
E ne dedi? Neden ayrılmışlar?
Bir şey söylemedi. Eylül anlatmadı mı?
Hayır. Ya onlar birbirlerine deli gibi aşıktı. Çok mutlulardı, evleneceklerdi. Yok ya, onlar birbiri olmadan yaşayamaz.
Bence de. İnsan diğer yarısı olmadan nefes alabilir ama yaşayamaz.
Neyse. Bizim bir şey yapmamız lazım. Ne bileyim, otursunlar, konuşsunlar, sorunları neyse çözsünler. Ama Eylül hayatta yanaşmaz ki. Kabul etmez.
Yağız da. Ama benim aklımda bir şey var. Ne yapacağımızı biliyorum.
Ne yapacağız?
Gel. Tamamdır. Bugün burası bizim. Sırada Eylül'le Yağız'ı ikna etmek var.
İnsanın kalbi hayatta bir kere gerçekten çarpar. İnsan bir eli bir kere gerçekten tutar. Onu bulduysa her şey için geç olmadan kaybetmemeli demişti anne. Umarım ikna olurlar.
Umarım. İki aşık insan inatçı olur. Bunu ikimiz de iyi biliyoruz.
Hadi arayalım bir an önce.
Az kaldı Aslım. İnadını kırmama az kaldı.
Doğum günün kutlu olsun Eylül.
Doğum günün kutlu olsun Yaz. Efendim kuzen.
Efendim Ozan.
Alo Yaz. Eylül bugün izinliymiş. Kafeye gelir misin? Senin acil bir işin var. Tamamdır. Geliyor.
Eylül de geliyor. Geliyorlar Ozan. Ya barışacaklar.
Aşıklar inatçı olur aslında. Ama aşk bir gün inadı yener. Eğer iki insanın kalbi birbiri için atıyorsa, o insanın sıcaklığını avuçlarında hissediyorsa, bir gün mutlaka kavuşursun.
Berçin'i kastediyorsun sanırım. Düğün hazırlığı varmış. Fotoğraf paylaşmış. Neyse. Bir an önce hazırlığa başlayalım. Birazdan gelirler.
Az kaldı sevgilim. Dayan. Kavuşmamız az kaldı. Bu da hazır. Her şey tamam.
Çok güzel oldu. Ellerimize sağlık. Yaz geliyor. Hadi yak mumları.
Yaz.
Eylül.
Sen.
Pasta...
Sürpriz! Doğum, Doğum gününüz kutlu olsun. Mutlu yıllar.
Ee, çok sağ olun. Ama ben biraz şaşırdım.
Ben de.
Hadi kuzen, üfleyin mumları. E, daha fazla beklemesin, eriyor.
Yaz. Hadi abi üfle.
Ama sakın dilek tutmayı unutmayın.
E hadi. Tek dileğim sendin. Senin dileğin ben değilmişim.
Tek dileğim sendin. Benim için imkansız olduğunu bilemezdim.
Hadi üfleyin artık. Ne dilekmiş bu, daha pasta yiyeceğiz.
Bence de. Zaten ikinizin de dileği aynı. Biliyoruz.
Bu kadar çok seven insanların dilekleri de hayalleri de aynıdır. Biliyoruz.
Bizim artık ortak bir dileğimiz yok.
Doğru. Ne bir ortak dileğimiz ne de hayalimiz. Bizim için her şey bitti.
Evet. Her şey bitti. Ne hayalimiz kaldı ne umudumuz. Her şey bitti.
Yapmayın böyle. Hadi hep birlikte oturup konuşalım güzelce. Çözelim sorununuz neyse.
Böyle bitmez. Dinleyin birbirinizi.
Siz dinlediniz mi?
Bazı şeyler konuşarak halledilemeyecek kadar büyük oluyor çünkü.
Bazen öyle bir yerinden kırılıyor ki hayat. Geri dönüşü olmuyor.
Birine inanmaktan vazgeçmek, onu sevmekten vazgeçmekten daha ağır.
Eğer inanmıyorsan hiç sevmemişsindir. Seviyorsan dünyanı onun üzerine kurarsın. O çekilip gittiği zaman o dünyanın altında kalırsın.
Paramparça olursun.
Yeter! Her şey için sağ olun. Ama ben gidiyorum. Artık bizden hiçbir şey olmaz.
Yaz.
Hoşça kalın.
Eylül. Sana mektupta her şeyi bir bir anlatmıştım. Ama boşunaymış. Her şey boşunaymış.
Mektup.
Ha. Bir de karşı tarafta bir oda var.
O odayı ne yapacağız?
Orası çocuğumuz için. Mısra. Kızımızın adı Mısra olsun mu?
Olsun.
Bu adamla ne iş çeviriyorsunuz öğreneceğim. Aslında bizi ayıramayacaksınız.
Berciş. Akıllı annen bir sorunumuzu daha halletti. Ozan için aldığımız böbreğin kalan parasını da adamlara verdim. Borcumuz kalmadı. Ozan artık tamamen avuçlarında.
Ay anneciğim harikasın. Ozan hiçbir şekilde gerçeği öğrenmeyecek değil mi? Hayatı boyunca ona böbreği verenin ben olduğumu düşünecek.
Aynen öyle bir tane.
Ama anneciğim en kısa zamanda şu estetik ameliyatı meselesini de halledelim. Kendi makyajımı yapmaktan çok yara izi yapmayla uğraşıyorum. Sinirlerim bozuluyor.
Halledeceğiz papatyam, halledeceğiz. Ayağımıza dolanan ne varsa teker teker kaldıracağız ortadan. Ozan'la Aslım asla bir araya gelemeyecek. <laughs> Hadi öptüm, görüşürüz.
Öptüm.
Bu işin peşini bırakmayacağım. Aslım'la ayrı geçirdiğim her anın hesabını vereceksiniz. Alo Musa. Bir plakayı araştırmanı istiyorum. Tamam, gönderiyorum fotoğrafı. Ne kadar çabuk olursa o kadar iyi. Tamamdır, görüşürüz.
Ozan'la mı konuştun? Nerede kalmış? Ne söyleyecekmiş bize? Söyledi mi?
Ben ne bileyim ne konuşacak ya. Annemle görüştüm ben.
İyi. Ben arayayım bari Ozan'ı.
Aa. Ne münasebet? Sana mı düştü? Bırak da sevgilimi ben arayayım istersen.
Efendim Berçin.
Aşkım. Neredesin, geldim ben. Aslım'ı da çağırmışsın. İkimiz bekliyoruz. Ne konuşacaksın bizimle?
Berçin, benim ufak bir işim çıktı. Siz beklemeyin. Ama sonra mutlaka konuşuruz.
Ama... Alo. İşi çıkmış. Beklemeyin dedi. Sonra konuşacakmış.
Bunların hepsini bir bir konuşacağız Berçin. Seni bırakmam Aslım. Asla bırakmam.
Aa. Jülide anne. Bence en güzel otel bu.
Çok güzelmiş gerçekten.
Sevgilim gelsene sen de. Düğünümüz için otel bakıyorduk biz de.
Benim çalışmam lazım Berçin, siz bakın.
Aman boş ver, erkekler anlamaz, gel biz bakalım.
Sibel teyze.
Efendim?
Bugün hastanede kontrolüm vardı. Sanki seni de orada gördüm. Bir sıkıntı yoktur umarım.
Yok canım. Ben hastanede değildim. Benzettin galiba.
Olabilir.
Ee, sevgilim dur. Yeni telefon aldım, selfie çekmeden bırakmam. Gel. E hadi. Hapiste mi? Şöyle bir şey yazalım.
Düğün falan olmayacak Berçin. Arkamdan ne iş çevirdiyseniz öğreneceğim.